Elektrik ve doğalgaza indirim mi geliyor? Milyonları ilgilendiren açıklama Enerji Bakanı Fatih Dönmez'den geldi. Değerli izleyenler, Dönmez Mart ayında indirim sinyali verdi.
Bunları indirim olarak vatandaşlarımıza da yansıtacağız.
Önce sanayi gazına, ardından sanayi elektriğine indirim gelmişti. Milyonlar faturalara yansıyacak mı diye merak ederken müjde gibi açıklama Enerji Bakanı'ndan geldi.
Havalar çok soğuk değildi, öyle olmasına rağmen 1600 küsur doğalgaz faturası gelmiş. Elektrik derseniz 400'den 500'den aşağı gelmiyor. Umarım indirim olur.
Elektrikte kademeli tarifeye geçilmesiyle her 1 kilowatt 1 lira 74 kuruşla çarpılıyor. 240 kilowattın üzerine çıkılırsa tarife de değişiyor.
240 lira geldi elektrik. Doğalgaz 1000 lira geldi. Çok fazla geldi. Biz de öyle bekliyoruz yani, okuduğumuz kadarıyla da baktığımız kadarıyla da bekliyoruz yani ama indirim ne kadar gelebilir işte onun muammasındayız.
240 kilovatın üzerine çıkılırsa her kilovat 2 lira 62 kuruşla çarpılıyor. Bakan Dönmez enflasyondaki düşüşe de işaret ederek doğalgaz ve elektrikte indirim sinyali verdi.
Elektrik ve doğalgaz 2750 lira geldi. Geçen seneye göre tam %130, 140, belki 300 fazla. Ödeyemedim, kesilecek.
Geçen hafta sanayi gazına %12'nin üzerinde indirim yapılmıştı. Karadeniz gazında da testler tamamlandı. Yani doğalgaza indirim için kapılar aralandı.
Hiç yakmıyorum ama 1200 falan geldi. 1200-1300 geldi. Hiç yakmıyorum.
En son elektrik faturam yaklaşık 700 küsür geldi. Doğalgaza ortalama 1000 lira geliyor.
Beklenti Mart ayında elektrik ve doğalgaza gelen indirimin konut faturalarına da yansıması.